KİKEV'in desteklediği Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni başlıyor. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'den merhaba. Bugün 24 Aralık 2021 Cuma. Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Sağlık Bakanı Ali Pilli, ülkede omikron varyantı vakalarının artacağına yönelik öngörüsünü paylaşarak koronavirüs pozitif vakalara omikron varyantı konusunda geniş tarama yapıldığını belirtti. Türk Ajansı Kıbrıs'a açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Ali Pilli, sağlık çalışanlarının Temmuz ayına ait ek mesailerinin 15 Ocak'ta ödeneceğini açıklayarak ben buna kefilim dedi. Geçtiğimiz günlerde iki kişide COVID-19 omikron varyantı tespit edildiğini hatırlatan Bakan Pilli, ülkemizde omikron vardır. Nereden geldiğini tespit etmeye çalıştık. Yurt dışı bağlantısı tespit edemedik. Bu varyant hızlı bulaşıyor ama hasta etme oranı düşük. Ancak vakalar artarsa sağlığın yükü artacaktır diyerek özellikle önümüzdeki 2 ayda herkesin üzerine düşen görevi yapmaya çağırdı. Omikron varyantı tespit edilen kitlerde dahil olmak üzere aşı ve test kiti konusunda da sıkıntı olmadığını aktaran Pilli, omikron vakalarının artacağına yönelik öngörüsünü de dile getirdi. Kıbrıs Postası'na konuşan Marketler Birliği Başkanı Fuat Nalcıoğlu, dövizde bu hafta yaşadığımız büyük düşüşün kalıcı olması halinde ki kalıcı olacağı görülmektedir, temel tüketim ürünlerinde de fiyatlar düşmeye devam edecektir dedi. Konu hakkında konuşan Marketler Birliği Başkanı Fuat Nasip Nalcıoğlu, döviz kurlarında gerileme ile birlikte temel tüketim ürünlerinde de fiyatların düşmeye başladığını, bu düşüşlerin süreceğini ifade etti. Dövizde bu hafta yaşadığımız büyük düşüşün kalıcı olması halinde kalıcı olacağı da öngörülmektedir. Temel tüketim ürünlerinde fiyatlar düşmeye devam edecektir denildi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde yürütülen yeni ekonomik siyasetin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de olumlu yansımaları olduğunu ve olmaya devam edeceğine vurgu yaparak bu siyasetin geliştirilmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Ankara'da Ticaret ve Ekonomi Kulübü tarafından düzenlenen Yeni Dünya Düzeni Zirvesi'nin açılışına katıldı. Zirvede Ekonomi ve Enerji Bakanı Suna Tatun da yer aldı. Ankara Anadolu Otel'de yer alan ve 2 gün sürecek olan zirve, saygı duruşu İstiklal Marşı ve Ticaret ve Ekonomi Kulübü tanıtım filminin gösterimiyle başladı.
Konuşmaların yapıldığı açılışta Cumhurbaşkanlığı tarafından hazırlanan tanıtım videosu da gösterildi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar zirvede yaptığı konuşmada Türkiye Cumhuriyeti sevgisinin her zaman gönüllerde olduğunu, her zaman birlikte olduklarını ve Kıbrıs Türk halkının da geleceğe güven içinde yürüdüğünü söyledi. Ulusal Birlik Partisi'nden istifa eden 94 kişinin düzenlenen törenle Demokrat Parti'ye katıldığı bildirildi. Ulusal Birlik Partisi'nden istifa eden 94 kişilik bir grup dün akşam Demokrat Parti Genel Başkanı Başbakan Yardımcısı Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu'nun da katıldığı yemekli etkinlikte Demokrat Parti'ye katıldı. Demokrat Parti Genel Başkanı Başbakan Yardımcısı Turizm ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, gecede yaptığı konuşmasında Demokrat Parti'nin katılımlarla her gün daha da büyüyerek uzun yıllardır kilit parti görünümünden artık bir kitle partisi haline geldiğinin altını çizdi.
Şimdi dünyadan haberler var.
Güney Kıbrıs'ta omikron varyantının yayılmasıyla birlikte günlük vaka sayılarında ciddi artışın olması bekleniyor. Güney Kıbrıs'ta dün yapılan 93.233 test sonucu 978 koronavirüs vakası tespit edildiği ve bir kişinin daha hayatını kaybettiği haber verildi. Hayatını kaybeden 81 yaşındaki kişiyle birlikte ölü sayısının 625'e ulaştığını yazan Alithia gazetesi, toplam vaka sayısının ise 148.663'e ulaştığını kaydetti. Tedavi altındaki 162 hastadan 66'sının durumunun ciddi olduğunu da yazan gazete, tedavi görenlerin %77.78'inin aşısız olduğunu da ekledi.
Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi.